Evet, gel Esra'cığım gel. Darma.
Oynuyor neye gelelim artık.
Oy bahçenize ben giremedim yavrum gazeden oy oy gazeden oy. Sen nerelisin Esra bu arada?
Sivaslıyım, eşim Tunceli.
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni bura, ölüm gitmez zoruma vay.
Kadir bak, deterjan devrilmiş, dökülüyor.
Oo, hep akmış.
Her yerleri kırmışlar. Her şeyi dökmüşler.
Yemin ediyorum var ya.
Neden böyle yapmışlar ya? Çok kötü.
Tazmanya. Hele bu kızın hala pozitifliği ne kadar sahip.
En sevdiğim insan modeli.
Evet, en güzeli. Hiç moral bozma bak. Şimdi şu dolabın üstüne çıkmak istiyorum ben.
Peki. Tamam, olur.
Mutfağımda davlumbazın içinde yağlar vardı. Davlumbazın üstündeki borunun altı hiç temizlenmemişti.
Dolabın üstünde yağ yok.
Evet.
Toz da yok. Sadece şu bazı köşeleri tam alamamışsın.
Hiç.
Köşelerde böyle yapışkanlıklar var. Bir de şuranın köşesi dibi, bir de buranın dibi.
Ama oranın köşesini çıkarmışlar Kadir Beyciğim.
Gel bana göstereyim sana.
Bakın kırmışlar.
Şurası bak. Son kısım görüyor musun? Oraya tam alamamış, yetişmemiş herhalde.
Kadir orada hiçbir şey yok.
Ya nasıl hiçbir şey yok? Görmüyor musun şuraları?
Bence de bir şey yok Kadir Beyciğim.
Şu şu.
Azıcık bir şey var, hepsi o.
Ben sana aman aman demiyorum. Bunlar kalmış diyorum. Kalanları söylüyorum. Net. Tam pervazın kenarını gösteriyorum. Heh, şimdi bak diyor ki kameraya görünmüyor diyor. Ben bunu görmezden geldiğimde bana diyor ki sen görmüyorsun, yarışmacılar bak nasıl görüyor. İşte şu kadarcık şeyi bile kir diye gösteriyor onlar.
Ama o kir değil Kadir Beyciğim.
Yağ kalmış orada.
Silinmiş, temizlenmiş, mis gibi.
Sen şimdi bir şey diyeceğim. O bezi yıkaver bana.
Evet, nereden bahsediyoruz?
Bak o köşede.
Sıktığınız yer.
Tam o, tam o sıktığım yerden. Gördün mü? Ağzıma gir gel. Gel ağzıma gir gel.
Ama mikro, mikroskop lazım bunu görmek için.
Kör olmayasıca seni. Ama ama gözümüz görüyor.
Yapmayın.
Gözümüz görüyor şimdi yani. Bunu niye bak bir şey diyeceğim.
Tertemiz, mis gibi parıl parıl parlıyor.
Ben sana bacım, ben sana orası leş gibi demiyorum zaten.
Evet.
Ben sana diyorum ki orayı gördüler. Silelim diyorum.
Tamam.
Bundan bahsediyorum.
Evet, silelim. Ben sileyim mi?
Heh, e, oraya çıkmışken bir zahmet alalım orayı.
Olur. Aynen. Bezle alıyorum.
Heh. Yani bu haftaki yarışmacıların şu toz anlayışı beni cidden öldürüyor.
Ama bu düş- düşebilir. Şu.
Yavaş, onu zaten dış ses takacak sonra.
Tamam.
Kız bu çeşme böyle değişik aksesuar oldu.
Bundan sonra öyle kullanayım ben. Kadir Bey. Hani dost gibi bir şey yok işte.
Çıkmadı mı?
Hayır.
Tamam, güzel. Bitti mi orası?
Şurayı da alacağım.
Al hadi al orayı da al. Orayı da al. Bakayım. Hayret, bunu nasıl çıkarmamışlar? Hmm. Aa, aa.
Ne oldu?
Örümcek ağı.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi billahi.
Nerede gördün? Ben hiç kamerada onu gördüğünü görmedim.
Ne?
Sana güvenmiyorum, git sen gel. Göremedim diyor. Sen gel.
Yerlere yattık bakıyorum.
Esra bak görüyor musun? Görüyorum. Lavabonun giderine sok bir de beni.
Abartma canım.
Kız, Esra gördün mü? Ya ben yalan, Allah'ım şimdi hallere geldim.
Bak çiviye basmışsın, ayağında izi var.
Allah'ım, o da çivilemiş kendisine.
Ekranda alt üst etti beni bir konu.
Allah aşkına bakın, terliği ayağına çivilemiş bu çocuk.
Sen gülme, örümcek ağı çıktı burada. Az yüzü kızarsın.
Hayır ya.
On aylık gelin evinde örümcek ağı mı olur?
Ama tertemiz. Aşk olsun size ya.
He?
Sürekli temizliyorum.
Sen üç çocuk büyütmüş Şükriye abla mısın?
Ay Allah'ım ya.
Gördün mü örümcek ağını? Bak şimdi ben peçeteyle alacağım.
Tamam alın.
Bir saniye. Evet Esra al kovayı gel.
Hemen alıyorum geliyorum.
Esra burayı çekiyormuş.
Evet yıkıyorum.
Çektiğini...
Silme değil yıkıyorum direkt.
Allah'ım bugün resmen içtimaya çıkmış asker gibi sabahtan beri yerlerdeyim. Aa dedim ki kız o neymiş, kameraymış. Bir şey diyeceğim.
Evet Kadir Bey.
Ama buraya elini attı ve simsiyah çıkarttı.
Mümkün değil Kadir Bey. Asla kabul etmiyorum. Mümkün değil.
Vallahi yaptı. Ben yalan söyleyecek, yalan söyleyecek halim yok.
Bakın ama bakın. Yıkanıyor yani.
Ne yapıyorsun öyle?
Ama yere sürtüyor abi.
Çünkü o kadar o, <laughs> o kadar yere sürtmemek için yıkıyorum orayı fırçayla.
<laughs> Yerde çok ses yapıyor. Allah cezanı.
Burnuna tak.
Hintlilerin azması gibi oldu. Avaramo, darara, avaramo.
Çok bağırma, mikrofon burnumda.
Ha, pardon, burnumdan konuşuyorum. Onu yıkasık da kız öyle sileyim. Dur gene en iyisi kulağım.
Biraz daha geriye tak.
Heh, dur bir saniye.
Şey bunun içerisine bir şey koyacak mıyız?
Gerek yok Esra Hanım.
Sen bana bir ver.
Tamam.
Ver kulağıma küpe olsun bu da benim. Aha bak, evet bak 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 bak.
Neye bakayım?
Dur bak.
Bakacağım. Evet.
Boş vere boş vere ne hale geldik biz vele na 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 na. Bak gördün mü? Daha gerisi de var da elim uzanmıyor.
E benim elim nasıl uzansın?
E çek basla.
Yıkıyorum ben orayı.
Bak kapıdan çek bas al gel.
Yıkıyorum ben orayı fırçayla.
Ama bir şey diyeceğim, burayı eline attı yok bak normalde. Normalde ben görmesem görmedim derim ama gördüğümü söylüyorum.
Hı hı. Evet.
Ben de kadının elinde gördüm şimdi bunu.
Tamam. Tamam.
Sen bana çek bası al gel kapıdan.
Hemen.
Çek bası al gel. Şu dolabın üstünü sileceğim de merdiveni alabilir miyim?
Tabii.
Üstüne bakmak istiyorum.
Tamam.
Kadir, alttaki kamerayı unuttuk.
Çekeyim sizi.
Ha dur o zavallım orada. Ona sen burada mı kaldın? Sana ölsünler gel. Gel pis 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 pis.
Bak seni gene ben iyi biliyorum. Ola ben bunu yakama böyle monte etsem güzel olur aslında. Şimdi ben bununla ne yapayım? Mesela sen bunu tut.
Tutayım mısın?
Heh.
Evet.
Şimdi ben ona şu dolabın üstünü göstereceğim.
Tamam, buyurun.
Heh. Şimdi şöyle detay geçiyorum. Bu arada kameranlığım, kameramanlığımı da geliştirdim. Bakın şimdi. Yok. Bak bembeyaz. Gördünüz mü? Evet, gördüğünüz gibi bembeyaz. Şöyle vereyim Esra'cığım, o yanındaki adama versen onu. Heh, buraya yetişemediler, bakamadılar bu arada ama ben çıktım baktım gayet güzel, temiz.
Merdivenim var benim. Merdivenle çıkıyorum oraya.
Baktım bunların içi de temiz. Banyo dolabının üstüne bakıyorum.
Evet.
Bu da gayet güzel Esra'cığım.
Hı hı.
Şimdi eski bir diş fırçam var mı?
Evet var.
Bana eski bir diş fırçası ver. Şu duşakabinin şu küfünü görmüş müydüm bilmiyorum. Orayı hemen hızlıca alalım. Bak Esra, gel bak.
Evet. Ellerinize sağlık.
Bak şimdi şuraya şuraya bir bakabilir misin sana zahmet? Bak.
Evet.
Gördün mü, az önceki siyahlı da görmüştün değil mi?
Aynen görmüştüm.
Heh.
Elinize sağlık.
Rica ederim. Çok güzel bir şekilde çıkıyor.
Tamam, deterjanınızı söylüyorsunuz, onunla da yapıyoruz.
Ben sana hemen bunun markasını vereceğim. Sen hatta hatta sen oradan çık, biz şurayı bir terleyelim o şeyin kenarlarında. Çık dışarıya sen.
Ben gireyim mi?
Gel. Gel Esra, dökelim biz.
Şu ayaklarımı çıkartayım.
Deterjanı dökelim abi. Geç. El, ellerin yanarsa eldiven vereyim eğer sen...
Şey, e, e, tamam.
Bu yakmaz ama senin ellerin hassassa.
Yok, yok, hayır.
Anam cıl cıvıl girdi kız ayakları.
Evet. Şimdi
Şimdi terliyoruz o köşeyi. Kovamız burada. Dur bezimizi alalım.
alalım.
Şimdi dış ses bana yardım etsin. Ben sökeyim o televizyonu onunla birlikte. Sen gel bunun arkasını sil. Bak buranın üstleri de temiz.
Hı hı.
Kız sen temiz misin ha?
Temizim. Temizim ben.
Temizsin vallahi. Bakıyorum şöyle bir örümcek ağı falan var mı diye.
Mümkün değil.
Şöyle baktım, yok. Orada da örümcek ağı yok. Ah bu ne? Ha, sinekliğiyle birlikte.
Sineklik. Evet.
Şu camlar üstten açılıyorsa üstten açayım, az hava gelsin bize.
Açılıyor. Aynen. Aynen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.